Napolyon'un boyu aslında o kadar kısa değildi. Halk arasında Napolyon'un çok kısa olduğu söylenir. Ancak bu bir yanlış anlaşılmadır. Ölümünden sonra boyu 5 feet 2 inç olarak ölçülmüştü. Ama bu Fransız ölçü birimiydi. Modern ölçüye göre Napolyon yaklaşık 1.69 metre boyundaydı ki bu da dönem ortalamasına oldukça yakındı. Kleopatra piramitlerden daha yenidir. Kleopatra milattan önce 69 yılında doğdu. Büyük piramit ise milattan önce 2560 civarında yapıldı. Yani Kleopatra piramitlerin inşasından yaklaşık 2500 yıl sonra yaşadı. Bu, onun Apple'ın icadından bize olduğundan piramitlere daha uzak olduğu anlamına gelir. Roma'da idam kararı halka sorulurdu. Antik Roma'da bazı suçlar için cezanın ölüm olup olmayacağı seyircilerin baş parmağına bağlıydı. Gladyatör dövüşlerinden tanıdığımız bu işaretin kökeni de buradan gelir. Yukarı başparmak yaşasın, aşağı başparmak ölsün anlamına gelirdi. Bazı kaynaklar tersini söyler ama fikir aynı. Orta Çağ'da hayvanlar yargılanıyordu Avrupa'da. Orta Çağ'da bazı hayvanlar, özellikle domuzlar, suç işlediklerinde mahkemeye çıkarılırdı. Örneğin bir domuz bir çocuğa zarar verirse mahkemeye götürülüp idam kararı bile verilebilirdi.